Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. kırk bin yıllık keşif bakın nasıl bulundu. Rusya'da buzulların çözülmesiyle ile birlikte kırk bin yıllık keşfe neden olan bu bilim insanları tarafından Sibirya bölgesinde on dört bin yıl önce nesli tükenen bir tüylü gergedan keşfedildi. Rusya'da da ortaya çıkan asırlık keşifte bilim insanları buzulun çözülmesiyle ortaya çıkan gergedan genç olduğu ve bataklık ya da nehirde mahsur kalarak boğulduğu ifade ediliyor. Gergedanlar uzmanlar ayrıca gergedanın mahsur kaldıktan sonra da muhtemelen nesli tükenmiş dağ aslanları tarafından kovalanıp saldırıya uğradığı inanılıyor. Türün nesli olan on dört bin yıl önce dayanan gergedanlar yaklaşık on dört bin yıl önce iklim değişikliği nedeniyle de nesli tükenmeden önce de yolu İngiltere, Avrupa, Çin ve Güney Kore'de de pek çok yaygındı. Keşfedilen bu gergedanlar yaklaşık iki buçuk metre uzunluğunda olduğu ifade edildi. Gergedanın da mahsur kaldığı yerdeki çamurun halen kırk bin yıl önceye dayanan kürkü de koruduğu ifade ediliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere.